Ders dağıtım programını Yabil'in internet sitesinden indireceğiz. Ee, bunun için e, tarayıcımızı açıyoruz. w w w nokta yabil nokta net'e giriyoruz. Evet, sayfamız geldi. Ürünlerimiz sekmesinden sınıf ders programının, ders dağıtım programının üstüne geliyoruz. Klikliyoruz. Evet, sınıf ders dağıtım programı açılıyor. Ee, ders dağıtım programını bu makineye ilk defa kuracağımdan, ilk defa bir Yabil programı kullanacağım. Öncelikle mutlaka setup, T-Setup'ın da kurulmuş, kurulmuş olması gerekiyor. Bu yüzden T-Setup'ı da indiriyorum. Programı da indiriyorum. Her iki dosyayı da şimdi alacağım. Klasörde göster. İşaretliyorum her ikisini de. Sağ mouse. Kopyala. Şimdi kapatıyorum. İki pencereyi de kapatıyorum. Kapattım. Bilgisayarıma çift tıklıyorum. C diskime çift tıklıyorum. Bu programı C diskinin içine alacağım. Ee, boş bir yerde sağ mouse klikliyorum. Yeni diyorum. Klasör diyorum. Evet, klasörün ismine büyük harflerle Yabil diyorum. Enter'a basıyorum. İçini açıyorum. Boş bir yerde yine sağ mouse'la yapıştır diyorum. Evet, böylece programları, programı, ders dağıtım programını indirmiş olduk.